OZAN GÜNDOĞDU, on yedi Aralık iki bin yirmi üç, BirGün. Yabancı geliyor, borsadan kaçın. Aralık ayının ilk haftasında borsaya beş yüz altmış iki milyon dolar yabancı sermaye geldi. Yabancılar Kasım'ın son haftasında da üç yüz yetmiş altı milyon dolarlık hisse senedi alımı yaptı. Normal şartlar altında bir milyar dolara yakın yabancı sermaye girişi olan bir Borsa İstanbul'da endeksin sert şekilde artmasını bekleriz. Fakat yabancı geliyor ama borsa düşüyor. Bu durumu anlamak zor ama anladığımızda borsadaki tezgah da açığa çıkıyor. Soru basit, yabancı gelince kimler gidiyor? Bundan sadece dört yıl kadar önce Berat Albayrak'ın ekonomi yönetiminde düşük faiz ikliminde T L kredileriyle döviz talep edilmeye başlanmış, artan döviz talebi Merkez Bankası rezervlerinden karşılanmaya çalışılmıştı. Faizler düştükçe Londra'da T L pozisyonu olan fonlar T L cinsinden borçlanıyor, döviz alıyordu. Merkez Bankası da Londra'ya T L kredi veriyor, böylece kendi kurşununu kendisine sıkması için dağıtmış oluyordu. Bu tezgah Londra simsarlarına kolay paranın adresi gibi görünüyordu ama her şey Ağustos iki bin yirmide değişecekti. dört Ağustos iki bin yirmide Merkez Bankası Londra Swap kanalını kapadı. Bu sayede T L satmak ve böylece T L karşılığında döviz almak da imkansız hale gelmişti. Londra'ya T L vermeyelim, onlar da T L ile döviz alamasınlar şeklinde özetlenebilecek bu fikir, döviz kurlarındaki baskıyı azalttı, bu haliyle amacına ulaştı ama T L'ye ihtiyacı olanlar ne yapacaktı? T L cinsinden borçlarının vadesi gelen fonlar T L'ye erişemeyince Borsa İstanbul'daki hisselerini satarak T L elde etmeye çalıştı. Ağustos iki bin yirmiden itibaren yabancıların borsadaki payı giderek azaldı. Yabancı yatırımcı borsadan kaçmamıştı. Deyim yerinde ise kovulmuşlardı. Fakat ilginç olan da şuydu. Yabancının Borsa İstanbul'dan çıkması borsaya adeta can vermişti. Londra swap piyasasının kapatılıp borsadaki yabancının adeta kovulduğu Ağustos iki bin yirmiden itibaren borsaya can geldi. Halbuki tam tersi beklenirdi. Yabancı çekildiğinde borsa çökerdi ama öyle olmadı. Dönemin ekonomi yönetiminin ilacı bireysel yatırımcılardı. Eğer kaçan birkaç yabancı fonun yerine milyonlarca bireysel yatırımcı gelirse açık kapatılabilirdi. Fakat sorun şuydu. otuz küsur yıldır borsaya ilgi göstermeyen vatandaş ne olacaktı da borsaya girecekti? Onun da cevabı halka arzlardaydı. Sermaye Piyasası Kurulu halka arz şartlarını hafifletecek, borsaya açılmak istenen şirketlere kolaylık tanınacaktı. Böylece iki bin yirmide sekiz şirket halka arz edilirken bu sayı iki bin yirmi birde elli ikiye, iki bin yirmi ikide kırka, iki bin yirmi üçte kırk dokuza yükseldi. Bu şekilde iki bin yirmide iki milyon olmayan bireysel yatırımcı sayısı iki bin yirmi üçte sekiz buçuk milyona dayanacaktı. Aradaki nedenselliği anlamak zor olabilir ama halka arz edilen şirket sayısı artınca bireysel yatırımcı sayısı nasıl artıyor sorusunun cevabı bugünü anlamamızı kolaylaştıracak.
Bir örnek olarak E B B'yi ele alalım. Şirket yüzde yirmi dört nokta seksen dördünü halka arz etmeye niyetlenmiş, bu payının bir nokta seksen altı milyar T L'ye karşılık geldiğini hesaplatmış, Sermaye Piyasası Kurulu'na onaylatmış. bir nokta seksen altı milyar T L'lik E-Bebek hisseleri kırk milyon lota bölünmüş. Lot başına kırk altı buçuk T L düşüyor. yirmi dokuz Ağustos bir Eylül arasında talep toplanıyor ve iki milyon kişi E-Bebek hissesi almak istiyor. Eşit dağıtım yöntemiyle herkese yirmi lot düşer. Lot fiyatı kırk altı buçuk T L ise yirmi lot için dokuz yüz otuz T L vermelisiniz. otuz lot alamazsınız zira eşit dağıtım söz konusu. Bu aşamada henüz hisse tezgahta değil, alınıp satılamıyor. Bu hisselere verebileceğiniz para en fazla dokuz yüz otuz T L. Bu parayı da gençler harçlık çıkarmak için yatırıyor. Borsadaki sekiz buçuk milyon yatırımcının beş milyonu on bin T L'den daha az paraya sahip. dokuz yüz otuz T L vererek yirmi lot E-Bebek hissesini bir Eylül'de aldınız. Hissenizin BIST'teki ilk işlem tarihi olan yedi Eylül'ü bekliyorsunuz. İşlem başladığı anda zaten lot fiyatı elli bir buçuk T L'den açılıyor. Daha açılışta lot başına beş T L kârdasınız. yedi Eylül'de elli bir buçuk T L olan lot fiyatı bir hafta sonra on dört Eylül'de seksen iki nokta yirmi beş T L'ye kadar çıkıyor. Sizin dokuz yüz otuz T L'de bu sayede bin altı yüz kırk beş T L'ye yükseliyor. Tabii doğru yerde satarsanız. İşte bu sekiz yüz ila dokuz yüz T L'lik kazanç beklentisiyle milyonlar borsaya akın etti. Fakat bu akın tezgahın görünen yüzüydü. Halka arz edilen şirketlerin çoğu toplamda beş on milyon dolarlık değerlemelere sahipti. Bu kadar küçük şirketlerin hisselerini toplamak, bu hisseler üzerinde manipülasyon yapmak da bir o kadar kolay olacaktı. Üstelik bu manipülasyonlara engel olacak yabancı sermaye de yoktu. Kapılar tutulmuş, bireysel yatırımcılar çağrılmış, yerli ve milli bir ziyafet başlamıştı. iki bin yirmi birin başından iki bin yirmi üçün Aralık ayına dek yüz kırk bir şirket halka arz edildi. Bu halka arzlarda hisse tezgaha düştükten bir iki gün içinde hisseleri toplayıp tahtayı ele geçiren yatırım fonları borsaya tümüyle hakim hale gelmişti. Bu sayede halka arzlarla bazı yatırım fonları fahiş karlar elde etti. Yıllık getiri oranları yüzde iki binin üzerine çıkan fonlar oluşmaya başlamıştı. En yüksek getirili fonlar için aşağıdaki tabloya bakılabilir. Tezgah çok basit işliyordu. Basitleştirerek adım adım gidelim. Hissenin başlangıç fiyatını mümkün olduğunca ucuz belirle. Hisseleri yedi yüz sekiz yüz liralık kar beklentisi olan garip gurebaya dağıt. Hissenin işleme başladığı gün bu garip gurebadan hisseleri topla. Tahtanın kontrolünü ele geçir. Böylece halka arz edilen bir şirketin hisselerinin yüzde yetmiş sekseni dört beş gün içinde birkaç fonun eline geçiyor, bu fonlar arzu ettikleri fiyatlamayı yapabiliyordu. Küçük yatırımcılar da bu fonların peşine düşüyor, paralarını katlamaya uğraşıyordu.
Misal D A P Gayrimenkul Geliştirme A Ş. on beş on sekiz Şubat iki bin yirmi iki arasında talep toplanmış, lotlar on sekiz buçuk T L'ye dağıtılmış. yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide hisse işlem görmeye başlamış. Yaklaşık yirmi milyon dolara hisselerin tümünü alabiliyorsunuz. Dolayısıyla iki üç yatırım fonu tahtayı kontrol edebiliyor. İnişli çıkışlı bir yılın ardından Mayıs ayında hisseyi şişirmeye başlıyorsunuz. on beş Mayıs iki bin yirmi üçte hisse fiyatı on dokuz nokta bir T L. altı ay sonra on beş Kasım'da hisse fiyatı seksen altı nokta sekiz T L. altı ayda yüzde üç yüz seksen dört kar. Sermaye Piyasası Kurulu dahil kimse ne oluyor diye sormuyor. Aylık yüzde ellinin üzerinde getiri. Peki on beş Kasım'da seksen altı nokta sekiz T L olan hisse fiyatı on beş Aralık'ta ne kadar? Cevap yirmi yedi T L. Bir ay önce yüz bin T L tutarında D A P G M hissesi alan birinin bugünkü parası otuz üç bin T L. Son bir aydır borsaya yabancı girişi yeniden başladı. dört yıl önce yabancı giderken yükselen borsa şimdi yabancı gelince düşüyor. Kimileri yabancı gelsin diye borsayı düşürdüler dese de aslında olan yabancı geldiği için borsanın düşmesidir. Zira yabancı sermaye manipülasyonun bu kadar aleni döndüğü hisselere girmiyor. Tezgahı kuranlar ziyafeti çekti, hesabı da küçük yatırımcıya kesip masadan kalktı. Mayıs'tan Kasım'a kadar yüzde iki yüz ila üç yüz değer kazanan hisseler yabancı gelince birkaç haftada yüzde elliden fazla kaybetti. Enflasyonla kendi çapında mücadele etmek için borsaya giren milyonları artık zor günler bekliyor. Ozan Gündoğdu.